Yazılım bilgisayara komutlar vererek belli bir işlemi gerçekleştirmek için kullanılan programlama dilleriyle tabii ki bunu yapıyoruz. Bilgisayara bir işi tanımlıyoruz ve bunu bilgisayar aracılığıyla günlük hayatımızı kolaylaştırmak için yapıyoruz. Genellikle bunu hayatımızın her noktasında görebiliyoruz. Cep telefonlarımızdan bankalara, eğitimlere, dijital materyallere kadar birçok yerde bunları görebiliyorsunuz. Palet yazılım olarak kurumsallara web uygulamaları ve öğrenciler alarak onları yazılım alanında eğitiyoruz. İşte kurumsallar için örneğin e-ticaret sayfaları, blog web sayfaları gibi veya kişiye özel uygulamalar geliştirerek onların dijitalleşmesine ön ayak oluyoruz. Öğrencilere ise eğitim vererek onları bu yazılım kariyerlerine ilk adımlarını atmalarını sağlıyoruz. Çocukların analitik zekalarını ve onların süreçleri çözme yetilerini geliştiriyoruz. Çocuklara web geliştirme, oyun geliştirme, mobil geliştirme ve temel algoritma eğitimleri vermekteyiz. Bu aldıkları eğitimler sayesinde teknolojiyi nasıl bilinçli bir şekilde kullanabileceklerini ve sadece internette, daha doğrusu teknolojik aletlerin tüketicisi değil, aynı zamanda birer üreticisi olmasını da hedefliyoruz. Yazılım dijitalleşen dünyamızın gelecek mesleklerinden birisi. Özellikle son yıllarda yapay zekayla çok fazla göz önünde bulundu. Hatta buna ek olarak oyun geliştirme, web geliştirme dediğim gibi ve veri analitiği gibi alanlarda geleceğin mesleği olması öngörülüyor. Yani bu yüzden gelecekte bir iş sahibi olmak istiyorsanız bunu yazılım üzerinden yapabilirsiniz. İyi bir seçenek. Meslek üzerinden daha fazla insana erişmek, özellikle yerel şehrimizde ve daha sonrasında çevre illerde popüler bir şirket haline gelmeyi hedefliyoruz. Türkiye'de saygın bir yazılım şirketi olmayı hedefliyoruz Palet Yazılım olarak ve öğrencilerimizle de beraber buradaki ağımızı büyütmeyi düşünüyoruz.